بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والمعنويه منها عددان والمعنويه يعني والعوامل المعنويه يعني معنوي عوامل منها bu yüz taneden miyetünden olan manevi amiller adeden iki adettirler, iki tanedirler. Manevi amil dille telaffuz edilemeyen ancak kalple bilinen amillere diyoruz. Lafzi amiller dille telaffuz ediliyor. Mesela bu dirhemen bunu nasb eden amil nedir? Bu işruna kendisidir. Bak bu lafzi bir amildir. Bak çünkü işrune bunu telaffuz ettik. Ama bu şu an söyleyeceğimiz iki tane amil bunlar mesela manevi amillerdir. Dille telaffuz edilmiyor. Bunlar tamamen sadece kalple bilinendir biliniyor. İşte bu manevi amiller ikinedir. Bir, mübteda ve haberde amel eden. İkinci amilde fi'li müdara onda amel eden. Birincisi, el amilu fil mübtedei vel haberi. mübteda ve haberde amel eden amil, Manevi amildir. Yani mesela örnek verelim. Örnek üzerinden yola çıkalım. Zeydun Muntalikun mesela. Bu Zeydun mübtedadır. Muntalikun da onun haberi. Şimdi bu Zeyd mesela merfutur Zeydun bak merfutur Yani Zeyden, Zeydin değildir. Şimdi bu Zeydun, bunu merfu yapan amil nedir? Yani telaffuz edilmiyor. Yani bu mübteda olduğu için merfutur Mübteda niye merfutur? mübteda olduğu için merfudur. İşte bak manevi amildir yani ha. Demek el amilu fil mübtedeyi. Mübtedeyi merfu yapan amil. Bir de -khaberi. Ve haberi merfu yapan amil. Bu manevi bir amildir. Ve o amil şudur. Kevnuhu mübtedeen. Mübtede merfu olması niyedir? İ e, mübtede olduğu için. Ve haberen. Haber de haber olduğu için merfudur yani ya. Bu manevi amildir. Ey kevnul mübtedeyi mübtedeen. Mübtede mübteda olduğu için merfutur ve kevnul haberi haberan. Haber de haber olduğu için merfutur yani ya. İşte bak manevi amildir. Yani sadece kalple biliniyor. Dilde bir payı yok. İşte ve bu yaptığımız anlam. Hani müptüde müptüde olduğu için merfutur. Haber de haber olduğu için merfutur. Yani herhangi bir şey onları ıı, ta, ıı, dille telaffuz edilen herhangi bir şey onları raf etmemiştir. A, bu anlam yu'rafu bilinir bil kalbi. Bu anlam kalp ile bilinir ve la hazza lil lisan fihi ve yani pay yoktur lil dilin payı yoktur fihi bu ıı, amilde bu amilde dilin payı yok yani bu amil bunun amili dille telaffuz edilmiyor dil dilin payı orada yok bu sadece kalp ile bilinmiştir Nahu zeydun, muntalikun mesela. Bu zeydun müptüda. Muntalikun haber. Zeyd mesela merfudur. Niye merfudur? Müptüda olduğu için. Haberdir. Muntalikun haberdir. Peki niye merfudur? Haber olduğu için merfudur. Tabi bu bir görüştür. Burada ve amül cücenin zikiden e, görüştür. Fakat e, terkip kitabında okuduk mesela. Başka bir görüş daha var. O görüşte nedir? Mesela müptüda niye merfudur? Ee, amel lafzilerden hali olduğu için, amel lafzadan arındığı için merfudur. E, haber de aynı şekilde amel lafzadan arındığı için e, İşte bu güzel bir görüş. Ondan sonra mesela müpteda, diğer bir görüş daha var. Müpteda niye merfudur? Onu raf eden amel nedir? İşte amel lafzı kıyasidir diyor. Amil İşte bu muntalikun onu raf etmiş. Bu da kofilere göre. Kofiler diyor ki muntalikun zeydün raf etmiş. Yani haber müptüdayı raf yapmış. Haberin ameline gelince bir birinci görüş haber haber olduğu için merfudur ki burada görüş de olur. İkinci görüş haber niye merfudur? Başında amir lafzı olmadığı için. 3 Üç, üçüncü görüş niye merfudur? Onu raf eden amir müptedadır. Müptede onu raf etmiştir. Bu da hem Sibavahi hem de Kofilerin görüşüdür. Haberi merfu yapan amil müptedadır. Hem Sibavahi hem de Kofiler böyle diyorlar. Bu konu bitti. Şimdi sıra geldiğim فعل مضارع مرفوع دن ونون رفع عامل ندر ونن بسديس. والعامل عمل معنى اتشنجسي والعامل عمل, عمل في الفعل المضارع فعل مضارع تعمل دن عامل ودا ندر عامل أي في رفع فعل المضارع فعل مضارع رفع دن عامل وضعمل عامل وقيل كذا بكسائدر bir görüşe göre de el amilu lafzicun. Fiil mudari rafidan amil amil lafzdır ve o harful mudaraati mudara harfidir. Yani harf mudara eteyne harfinden başında bulunan o mudara harfi o fiil mudara raf etmiştir. Bir görüşte böyledir. E madem o görüşlere gitti diğer bir görüş de var. Fiil mudara'ın merfu olması amel nedir? Amel lafzlardan arınmış olması lazım. Amel lafzadan hali olduğundan dolayı o fiil-i mudara, merfu'dur. Öyle bir görüş de var. Onu burada söylememiş. Ve huve bu fiil-i müdarda amelden amel nedir? Bu kitaba göre. Ve huve vuku'uhu. Amel manavidir ya. Vuku'uhu. Yani vuku'ul fiil-i müdara'i. Fiil-i müdara'nin vakı olması. Tabi bir dönem nasip cazim. Nasip cazim olmaksızın. Çünkü nasip cazim varsa o zaman merfu olmaz yani ya, mansub olur cazm varsa meczum olur yani ya. İşte bunlar olmaksızın o filmların vakı olmasıdır. Mevki'al ismi. Yani öyle bir yerde vakı oluyor ki ismin orada vakı olması e, evladı yani güzel de yani. isim or o gibiyle de vakı oluyor. Ay işte filmde de öyle bir yerde vakı olduğu için o film da de oluyor. Mesela örnek verelim. Zeydun yedribu ve o da yedribu Zeydun. Bu her biri bak bu bir örnek bu da bir örnek. Bu her bir Buradaki yadri bu mesela e, fime okey, zeydun daribündeki bu daribünü yine vak olmuş. Daribünü yine vakı olmuş. Demek daribin e, hem müştaktır hem müştaktır hem de müsnedündür. Müsned bihi yani, diye yani müsnedün bihi. O zaman bu zeydun yadırdaki bu yadır bu ne yine vak olmuş? Daribünü yine vak olmuş. İsmi isfalda ismi yine vak olmuş ve müştak e, e, müştak olarak bir de müsned olarak vak olmuş. Yedribu Zeydun Yedribu Zeydun müştak ve müsnedin yine vak olmuş. Bu Yedribu Zeydun buradaki Yedribu Zeydun'un yine vak olmuş. Yani camet ve müsnedu ileyhinin yine vak olmuş. E camet ve müsnedu Bu da onun yine vak olmuş. O yüzden merfuhtur. Yedribu Bak bu Zeydun Yedribu ile bu Yedribu Zeydun bunlar fi mevkai Zeydun daribun. Bunu yine vak olmuşlar. Çünkü li ennel khabere, çünkü haber haber darbun yekunu ismen fil Gene Genelde haber ne olarak geliyor? İsim olarak geliyor. Ey <laughs> fi cinsil ismi. İsim cinsinden geliyor haber. Genel olarak isim cinsinden geliyor. Yani isim olarak geliyor ha. Artık o haber ya müsteden, müsteden kane, bakın burada müsnettir. O ev müsnede ilahi, sizin olsun e, haber. Mesela, e, pardon, müsteden kane, müsnede müştakkan ev camiden müsteden kane isterse müsned olsun müsted e, yerine vak olsun Hani diyor ismi vak oluyor o fiili mudaramız isterse müsned yerine vak olsun müsteden kane e, mesela burada bu zeydun yadri bu bu yadri müsted yerine vak olmuş o ev müsteden ilehi isim müsteden yerine vak olsun mesela buradaki yadri bu zeydun yerine vak olmuş yani müstedun ilehi yerine vak olmuş Müştakkan ise müştak yine vak olsun. Mesela e, buradaki e, bak. Müştak yine vak olmuş. Bu camiden ise camide vakı olsun. Buradaki iadri bu. Abu zeydun, yine vak olmuştur. Zeyd camidir. Ha, ve lihaza işte bundan dolayı isim müsted olsun, isim müsteli olsun, isim müşrak olsun, olsun, camide olsun. Bundan dolayı mesele bir misaleyni. İki örnek verdi. Zeydun yadır bu, Zeydun. O yüzden iki örnek verdi. Buradaki yadır bu ve müsnedin yine vak olmuş. Buradaki bu camet ve müsnedülehin yine vak olmuştur yani ya. O yüzden iki örnek verdi. Çünkü fe inel vuku'a fil misalil evveli. Bu birinci misaldeki bu vuku'luk neyin olmuş? Fi il müsnedi. Bu müsnedin yine olmuş, daribin yine olmuş. Yani darbin müsnettir. Bir de vel müştak ve müştaktır aynı zamanda. Bu birinci örnek onun ona Çünkü geç öyle midir? Evet. Fe inel yadribu, abu yadribu fi zeydun yadribu abu zeydun yadribu'daki bu yadribu fi mevka'i daribun abu zeydun daribun önündeki daribun yine vak olmuştur yani cami pardon müştakın ve müsnedin yerine vak olmuştur ve fil misali ikinci misalde ise bu örnekte ise bu yadribu başladı ya zeydun yine vak olmuştur yani cami ve müsnedü yerine vak olmuştur yani ya. Ve fil misali sani abu ikinci örnekte fi mevkil musnedi ilehi. Musnedi ilehi zeyt ya. Onun yerine vakulmuş. Vel camidi ve camidin yerine vakolmuştur. O zaman fe Abu, bu ikinci nete yadribu. Fi, fi yadribu zeydun. Bu örnekteki abu yadribu. Vakiun mevki'a zeydin. Zeydin yerine vakolmuştur. Yani camid ve musnedi ilehi yerine vakulmuştur. Temmel kitabu. Kitap böylelikten bitti. Ee, bu kitabı bitirmeyi bizlere nasip eden Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Ne kadar şükür etsek azdır. Cenab-ı Allah inşallah hakkıyla faydalanmayı, hakkıyla e, ilmimizle amel etmeyi ve o amelimizi ihlasla yapmayı bizlere ve bütün Müslümanlara nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.